Herkese merhaba arkadaşlar, YZ Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Octave'a giriş serimizin ikinci videosunu çekeceğiz. Makine öğrenmesi için öğreniyorduk bunu. Bu dersimizde verilerimiz ile nasıl işlem yapabileceğimizden bahsedeceğiz. Verilerimizi nasıl Octave'a yükleriz, nasıl matrislere dönüştürürüz ve nasıl işlemler yapabiliriz? Hadi bakalım. Şimdi hemen terminalimizden Octave'ı çalıştıralım. Bunun boyutunu da bir önceki dersteki gibi şöyle büyütelim ki rahat rahat görebilelim. Şimdi şöyle bir A matrisi oluşturalım. Bunu şu şekilde oluşturabiliyorduk hatırlarsanız. Gördüğünüz gibi A matrisimizi oluşturduk. 3'e 2'lik bir matris oldu. Bunu şu şekilde de öğrenebiliriz. Size A yazdığımız zaman bize otomatikman kaça kaçlık bir, kaç boyutlu bir matris olduğunu şöyle verecektir. Bunun kendisi de aynı zamanda 1'e 2'lik bir vektör. Şöyle yaparsak mesela size ens diyelim. 1'e 2'lik bir matris bunun kendisi de aynı zamanda. Mesela şu şekilde size A1 yaptığımızda bize A'nın birinci boyutunu verecektir. Gördüğünüz gibi birinci boyutu 3'tü. Yani satır sayısı. Şöyle bir V matrisimizi oluşturalım. Mesela bu da 1, 2, 3, 4 olsun. Şöyle bir vektör elde etmiş olduk. 4'e 1'lik. Ve bunu length komutunu uyguladığımız zaman, length V dediğimiz zaman bu length komutu bize matrisimizin büyük olan boyutunu verecektir. Burada 4'e 1'lik bir matris olduğu için bunun büyük olan boyutu 4. Aynı şekilde length A dersek de bize 3'e 2'lik bir matris olacağı için büyüğü 3 olan boyutunu vermiş oldu. Şimdi Octave'a verilerimizi nasıl yükleriz ve nasıl bunlarla işlem yapabiliriz? Bunu görelim isterseniz. Gördüğünüz gibi ben önceden iki tane örnek veri oluşturdum. Bir tanesi Features X yani özelliklerimiz. Ötekisi de price'ımız. Bu iki veriyi ev örneklerinden hatırlarsınız. Şöyle bir açalım hemen isterseniz. Bunu ben kendim oluşturdum. Şöyle birinci değer bizim metrekaremizi, boyutumuzu verecek. İkinci değer de bizim farz edelim ki oda sayımızı verdiğini düşünelim. Burada 13 tane böyle değer var. Bunlar özellikler dosyası. Aynı şekilde burada da fiyatlar dosyamız var. Bunu da açalım hemen.
Şöyle de aynı şekilde 13 tane bu evlerin fiyatını yine kendi uydurduğum değerlerle yazdığımı farz edelim. Bunları da size istediğiniz gibi oynayabilmeniz için aşağıya linkini bırakacağım. Bir yere upload edeceğim. Siz de bunları indirip istediğiniz şekilde bir düzenleme, ayarlama yapabilirsiniz. Ama değerler tamamen uydurma, saçma değerler. Yani 500 metrekare ev tabii ki 15.000 lira olmaz. Ben bunları sadece işlem yapabilmek için, gösterebilmek için uydurdum bu değerleri. Şimdi bunları nasıl Octave'a yükleyeceğiz buna bakalım. Şimdi pwd isimli bir komutumuz var. Bu komut bizim şu an Octave'ın hangi dosyada çalıştığını gösteriyor. Gördüğünüz gibi şu an bu klasördeyiz. Şimdi ben bulunduğum dosyayı değiştirmek için cd komutunu kullanacağım. Şu şekilde nerede çalıştığımızı, çalışma alanımızı değiştirmeye yarıyor bu cd komutu. Şöyle users Özkan slash masa üstüne gelelim. Gördüğünüz gibi benim dosyam masa üstünde. Masa üstünden de şu şekilde dataset isimli klasöre gidelim. Şu an gittik, o klasördeyiz artık. Şimdi pwd tekrar yaptığımızda gördüğünüz gibi bu klasörün içindeyiz. Şimdi ls isimli bir komutumuz var. Bu ls komutu bulunduğumuz yerde kullanabileceğimiz bütün dosyaları, var olan bütün dosyaları gösteriyor. Biz şu an şu klasörün içindeyiz. Bu klasörün içinde de gördüğünüz gibi bizim veri setimiz var. Ls yaptığımızda sadece bu ikisi çıkacak. Çünkü içinde başka bir dosya yok. Şimdi artık bu klasörün de içinde olduğuma göre bunları nasıl Octave'ın içine çekebilirim? Bunun da çok basit load komutuyla load features x noktada dediğimiz zaman artık bizim feature x'imiz Octave'ın içine girmiş oldu. Hemen isterseniz şöyle bir yazdıralım. Features x yazdığım zaman gördüğünüz gibi içindeki bütün verileri Octave'ın çalışma alanına çekmiş bulunduk. Bunun içindeki bütün her şeyi şöyle bir matris olarak 13'e 2'lik bir matris olarak çekmiş bulunduk. Hemen isterseniz onu da şöyle size yapalım. Features x yazalım. Gördüğünüz gibi 13'e 2'lik bir matris olarak özelliklerimizi Octave'ın içine çektik. Bunun sadece load komutuyla olması gerekmiyor. Bunun bir sürü yolu daha var ama ben size en basit, en kolay olan load zaten yüklemek demek. O yüzden ben bu komutu gösterdim size. Şimdi who isimli bir komuttan bahsedelim. Bu komut bize şu an sahip olduğumuz verileri, yani Octave'ın içine çektiğimiz ve önceden oluşturduğumuz değişkenlerle beraber bütün şu an kullanım alanında neler olduğunu gösteriyor. Hemen enter'layalım. Gördüğünüz gibi bir A matrisi oluşturmuştum ben. Daha sonra answer'da bir işlemimizin cevabıydı. Ve bizim yüklediğimiz feature x ve oluşturduğumuz vektör v vektörü var gördüğünüz gibi. Clear komutu ile ise İstediğimiz bir veriyi şu an sahip olduğumuz bu verilerden istediğimiz herhangi birini kaldırabiliriz. Mesela ben şu answer'ı kaldırmak istiyorum. Clearance yazalım. Şimdi tekrardan who yazdığımızda gördüğünüz gibi artık answer gitti ve sadece A, feature x ve V vektörü kaldı. Şimdi şöyle bir yöntem daha göstereyim sizlere. Örneğin V isimli tekrardan bir vektör oluşturmak istiyorum ben. Prices y'nin 1'den 5'e kadar olan elemanlarından oluşsun. Gördüğünüz gibi y'deki gitti y'nin içine ve y'deki ilk 5 eleman, hemen isterseniz onu da yazdıralım mesela. Prices y dediğimiz zaman gördüğünüz gibi bu v, yeni oluşturduğum v vektörü. Bu da bizim prices y, yani ev fiyatlarımızın dosyasıydı. Gördüğünüz gibi ilk 5'ini aldı ve yeni bir vektör oluşturdu. 5'e 1'lik yeni bir vektör oluşturdu. Ha bir de şöyle bir özelliğimiz var. Mesela who komutu bize hangi verilerin olduğunu gösteriyor diyor. Who s komutu ise bize hem verileri hem de özelliklerini gösteriyor. Mesela A matrisimiz bizim 3'e 2'lik bir matris. 48 byte'lık yer kaplıyormuş. Feature x'i 13'e 2'lik. Prices y de 13'e 1'lik bir matrismiş. Ve yeni oluşturduğumuz V vektörü de 5'e 1'lik bir vektör. Mesela bunu kaydetmek istediğimde bu yeni oluşturduğum vektörü kaydetmek. İlk 5'ini aldım ve bunu kaydetmek istiyorum. Bunu hemen şöyle yapabiliriz. Save komutuyla. Save diyelim. Selam nokta mat diyelim. Bunu da V'den alacağını söyleyelim. Bu işlemi yaptığımızda hemen gördüğünüz gibi çalışma alanımıza şöyle selam.mat şeklinde kaydetti. Bu dosya tipi MATLAB'in dosya tipi. Bunu isterseniz txt olarak falan da kaydedebilirsiniz. İsterseniz bunu hemen text ile açalım. Gördüğünüz gibi ilk 5 elemandan oluşuyor. Şimdi şu şekilde A matrisimiz vardı. Az önce oluşturmuştuk. 3'e 2'lik bir matris. Şöyle bir işlem uyguladığımız zaman mesela A parantez 3'e 2 dediğimiz zaman biz bu indeksteki değeri çağırmış oluyoruz. 3'e 2. 6 değerini çağırmış oluyoruz. Veyahut da şöyle bir şey yazdığımız zaman bunun anlamı ise ikinci satıra git ve bütün sütunları al. İkinci satıra gitti ve bütün sütunları aldı gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey de yazabilirdim. A1 3 virgül 2 nokta. Bunu dediğimizde ise şunu yapacak. Önce satır olarak, şu sol taraf satır olarak 1 ve 3. satırı al. Sütun olarak da hepsini al. Gidip bakıyoruz A'ya. 1. ve 3. satıra gitti. Sütun olaraksa hepsini aldı. Yani 1'e 2 ve 5'e 6'yı almış oldu. Şu şekilde bir atama işlemi de gerçekleştirebiliriz.
Bu işlemi yaptığımızda şu olacaktır. A'nın ikinci sütununa git ve şunla değiştir demiş olduk. Ve gördüğünüz gibi A'nın yeni hali şu olacak. Bütün satırlar ve ikinci sütun dedim. İkinci sütuna da bununla değiştir dediğimde A'nın yeni hali bu olacak. Mesela şöyle bir şey de yazabilirdik. Ya bunları detaylandırmak aslında sizin elinizde. Bunlar basit işlemler. Bunlar ezberlemenize gerek olmayan, sadece ihtiyaç dahilinde kullanmanız gereken şeyler. Mesela bu işlemi yaptığımızda da, pardon yanlış yazdım ben. Hemen düzeltelim şurayı. Noktalı virgül olacaktı. 101, 102 dediğimiz zaman bu da şu anlama geldi. A'yı al ve şunlardan oluşan bir sütun daha ekle. Ve gördüğünüz gibi A'nın önceki hali buydu. A virgül yaptık. Buna da şu şekilde bir sütun ekle demiş olduk ve yeni A'mız bu şekilde oldu. Şöyle bir şey de yazabilirdik. Bunun anlamı da A'nın bütün verilerini al, bütün sütunlarını al ve alt alta tek sütunmuşçasına yaz. Şimdi şöyle A'yı tekrar bir tanımlayalım isterseniz. 1'e 2, 3'e 4 olsun. B matrisimiz de şöyle bir şey olsun. 10, 11, 12, 13. B matrisimiz de böyle oldu. Şimdi ben şöyle bir yeni matris oluşturmak istersem C matrisi eşittir AB yazdığımda yapacağı işlem A'yı ve B'yi yazılım sırasına göre alarak uçuca ekleyip yeni bir matris oluşturmak olacak. Veyahut da C eşittir aynı işlemi şu şekilde yazarsam A noktalı virgül B yazarsam bildiğiniz gibi noktalı virgülün anlamı artık bir alt satıra geçtiğimizin manasıydı. Şuradan B'yi yanına eklemek yerine bir alt satırına geçerek eklemeye devam edecek. O da şöyle bir değer olacak. Gördüğünüz gibi B'yi alt satıra eklemeye geçti. Bunların hepsini hafızanızda tutmanıza gerek yok. Zaten böyle bir şey imkansız da her datayı ezberleyemezsiniz. Programcılık zaten bu demek değil. İnternetten de açıp bakabileceğiniz şeyleri aklınızda tutmanıza gerek yok. Sadece bunlara aşina olmanız ve böyle işlemlerin var olduğunu bilmeniz yeterli olacaktır. Yani sizin yarın öbür gün bir verileri birleştirmeniz gerektiğinde böyle bir işlemin veyahut da şu yukarılarda gösterdiğimiz gibi işlemlerin var olduğunu bilmeniz yeterli. Çünkü bunlar her an sürekli size lazım olacak şeyler değil. İhtiyacınız olduğu zaman kullansanız yeterli. Bir sonraki dersimizde daha kompleks işlemler nasıl yapılır, veri setimiz nasıl kullanılır, bunlardan bahsedeceğiz. Veri setimizle oynamaya çalışacağız. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.